Sevgili superim, düşüncelerim ipliği kopan inci taneleri gibi dağılıveriyor sensiz. Şimdi gözyaşlarımdan saf inciler yapmak isterdim sana. Sonra da yaptığım bu incileri alımlı boynuna takmak. Ne zaman aklıma sen düşsen, yüreğim bir şelale gibi kabarıyor. Sensizliğin deryasında yüzüyorum sanki. Sevgili superim, gül olmayan yerde gül kokusu duydun mu hiç? Şarap olmayan yerde şarabın köpürüp coştuğunu gördün mü hiç? Ben gül olmayan yerde senin gül kokunu duyuyorum. Ben şarap olmayan yerde senin aşkınla köpürüp coşan yüreğimi görüyorum. Sevgili superim, toprak gibi saf olan bu güzelliğini Allah sadece sevdiği kullarına nasip eylermiş. Sen benim saf toprağına çakıl karışmayan aşkımsın. Sen benim içimi ısıtan güneşim, gözlerimden akan sevinç yaşım, beni aşkla besleyen kadınımsın. Sevgili superim, şimdi bir rüzgar beni bir yaprak gibi havaya savursa, sonra da senin ayağını bastığın yere götürüp bıraksa, o anda senin ayaklarına sarılan sarmaşık çiçeği olsam, sevgili superim, her an aldığım her nefeste içimi doldurmaktasın. Gül gibi gülmeni, bana çabucak dönmeni istiyorum senden. Varlığınla değil, yokluğunla daha fazla yakma beni.